Bunun tuhaf olduğunu biliyorum. Ama bir günde bütün hayatım değişti. Gökyüzünden kartlar yağmaya başladı. Yağmur gibi iniyorlardı. Önce onların nereden geldiğini ya da onları kimin gönderdiğini bilmiyordum. Tek bildiğim normal oyun kartı olmadıklarıydı. Ve bu dünyanın her yerinde gerçekleşiyordu. Kuzeyde, güneyde, kartlar her yere indi. Dünyanın dört bir yanından arkadaşlarımla Bakugan adlı yeni bir oyun icat ettik. Sonra kartlar güçlerini gösterdiler. Her kartın onu yere attığınız zaman içinden kendi canavarı çıktı. Mücadeleler zorluydu ve yanlış kartı seçtiğiniz zaman hem mücadeleyi hem de içindeki canavarı kaybediyordunuz. Ama bu hikayenin sadece yarısıydı. Vestoria denilen paralel bir evrende çok daha büyük bir mücadele gerçekleşiyordu. Benim adım Dan ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte Bakugan Savaşçılarıyız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Evet, merhaba, nasılsınız? Hep videonun başından gelirim ama bu sefer ilk defa videonun sonundan geldim. <sighs> Sizin için tam bundan 6 saat önce, şu an saat 22:17. 6 saat önce story'de bir fotoğraf paylaştım. Yeni bir video hazırlığına çıktım. Çok komik bir video olacak dedim ve sizin beklemenizi rica ettim. 6 saattir insanlarla olsun temas halindeydim. Çalıştım insanlarla, gerçekten diyalogların komik olmasını, komik olanlarını seçtim. Birkaç tane vardı orada farklı farklı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Biliyorum bu videoda birazcık az vardım. Ama diğer videolarda umarım çok olabilirim. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. İzlenmesi 1 dakika 36 saniye çekebilir ama benim o 6 saatte ne eziyetler çektiğimi kimse bilemez. <laughs> O yüzden lütfen videoyu beğenin, abone olun kanalıma ve arkadaşlarınızla paylaşın. Ne kadar çok kişi izlese bunun ikincisi gelebilir farklı bir senaryoda. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Drago tuz içinde bu arada, hiç koleksiyonumu temizleyemiyorum çünkü bayağı zor bir şey. <laughs> Bir ara temizlemem gerekiyor. Baksanıza çocuk tuz koymuş.
<laughs> Hepsi böyle bu arada. Neden yatağın üstünde video çektiğimin sebebi de o. Koleksiyon şeyim çok tuzlu. Utanıyorum azıcık pasaklı olduğum için. Ama ben ne yapabilirim ki? Açıktalar hep hemen tuz koyuyorlar. Neyse. Görüşürüz başka videolarda. Umarım.